Bunların arasında sudan karaya geçiyor. Yarı balık yarı sürüngen olacak. Yarı sürüngen yarı kuş. Eciş bücüş canlılar dolu olması lazım. Bir tane bile yok. Hepsi
Oktar Hocam, mutasyonlar yüzde kaç bozucu oluyor? Yani onu bana bir söyle.
%99 oranında zararlı.
%99.
99 oranında.
Şimdi %99 olunca, bozucu olunca değil mi? Böyle anormal varlıklar olması gerekiyor. O gün arkadaşımız ne diyor? Yok diyor. Yani öyle bir şey olmaz diyor. Bilakis mükemmelleşir diyor. Böyle artist gibi <laughs> insan oluşur diyor.
Ama aynı zamanda da insanların bir hata sonucu oluşmuş olabileceğini, yani insan hayatının tamamen hataya dayalı olduğu söyleniyor.
Evet. Tabii. Tesadüf. Tabii. Tesadüfe bağlı. Rastgele mutasyonların %99 bozucu olduğunu kabul ediyorlar. Fakat ne hikmetse hayvanlarda, bitkilerde, canlılarda sürekli pozitif oluyor. Mesela gözü daha güzelleştiriyor. Kaşı daha güzelleştiriyor. Bir mutasyon daha oluyor. Burun daha biçimli hale geliyor. Dişler daha düzgün hale geliyor. Kalp daha mükemmel oluyor. Her mutasyonda. Beyin daha mükemmel oluyor. Ve asla bozucu etki yapmıyor. Ve %99 da bozucu oluyor.
Evet, ve bunların hepsi tesadüfler sonucunda gerçekleşiyor.
Yani ve tesadüfler sonucu oluyor. Şimdi kardeşim yapmayın, etmeyin. Yani çoluk çocuk, kendi çocuk, herkes okuyor. Herkesin aklı var, fikri var. Yani bunun saçmalığı açık açık belli olmuyor mu? Yani biz buna ne diyelim? %99 hem bozucu olacak. Fakat hem eli, ayağı, parmakları her şeyi sürekli mükemmelleştirecek. Yani her mutasyonda meyve mesela daha güzel olacak. Elma daha mükemmel. Kokusu daha güzel olacak. Rengi daha güzelleşecek. Mesela zürafa daha mükemmel hale gelecek. Aslan daha mükemmel hale gelecek. Yani
Peki biz daha mükemmel hale neden gelmedik bunca yıldır?
evet.
Madem süregelen bir evrim var ise neden gelemedik Cihat Bey?
Evet.
Çünkü evrim teorisinin bahsettiği mutasyonlar %99 zararlı, %1 ise etkisiz.
Evet.
Yani evrim teorisinin ortaya koyması gereken mekanizma mutasyonlar değil, doğal seleksiyon da değil. Öyle bir mekanizma olacak ki doğada canlıların DNA'sına yeni bir bilgi ekleyecek. Yani onu daha ileri bir canlı türü olmaya iletecek bilgiyi ekleyecek bir mekanizma olması lazım. Böyle bir mekanizma yok yeryüzünde. Doğal seleksiyon nedir? Doğal seleksiyon var, doğada var tabii ki. Ama nedir? Etrafta yırtıcı hayvanların olduğunu düşünelim. Bir geyik sürüsü de varsa o geyik sürüsü bir süre sonra içindeki hastalıklı bireyler yok olacaktır, elimine edilecektir. Aynı şekilde işte sakatlar, işte genetik bozukluğu olanlar, onlar yok edilecektir. Sonuçta o popülasyon, geyikler bir süre sonra daha sağlam, daha sağlıklı bireylerden meydana geleceklerdir. Bu hiçbir şekilde o geyik sürüsüne yeni bilgiler kazandıracak bir mekanizma değil.
Onların DNA'sına diyelim bir kanat bilgisini ekleyecek bir mekanizma hiç değil. Zaten Darwin zamanında genler kesinlikle bilinmiyordu. Genlerin varlığından haberdar değildi kimse. Bu cehalet ortamında rahatlıkla ortaya atıldı bu iddia zaten. Daha sonra anlaşıldı ki genler var. 1900'lü yıllarda anlaşıldı genlerin varlığı. Hatta Mendel ilk olarak ortaya koydu genlerin varlığını ve Darwin'in doğal seleksiyona dayalı türlerin birbirine evrimleşmesi teorisini geçersiz olduğunu ortaya koydu. Mendel kanunlarıyla ortaya kondu bu. Daha sonra ne oldu? Bazı bilim adamları bir araya gelerek, Nice Eldridge ve diğerleri dediler ki bu mutasyonla DNA'da değişiklik yapacak tek mekanizma mutasyondur. Mutasyonun etkileriyle ancak böyle bir şey mümkün olabilir. Doğal seleksiyona bunu ekleyelim dediler. Ama bakıyoruz hayır, mutasyon tamamen zararlı. Hiçbir şekilde fayda vermiyor. Bunun örneklerini zaten Nagasaki, Hiroşima atom bombası atıldığında herkes gördü. Çernobil'de sızıntı olunca, bakın yalnızca sızıntı oldu.
Evet.
Ne oldu? Oradaki yaşayan insanların üreme hücrelerinde mutasyonlar meydana geldi, bozulmalar meydana geldi ve doğan çocuklar sakat meydana geldi.
Evet.
Onların çocukları daha ileri olmadı. Ya da işte bazı bilim adamları, evrimci bilim adamları demediler, gidelim de oraya işte evrimleşelim, yeni özellikler kazanalım diye demediler.
Evet.
Herkes kaçıştı zaten.
Evet.
Çay içmedik, herkes hatırlıyordur.
Evet. Çok kısa bir zaman önce aslında.
Mutasyonların evet net etkisinin zarar olduğu kesin ve nettir. Hiçbir şekilde yararlı mutasyon örneği yoktur. Yararlı demek zaten mantıksız. Çünkü mutasyon eksiltme yapar, bozma yapar. Yeni bir genetik bilgi eklemez. Bu yüzden evrim teorisinin bir mekanizması zaten olamaz.
Evet. Aynı zamanda Darwin'in kendi belirtimiyle de diyor ki evrim teorisinin gerçekleşebilmesi ve doğru olabilmesi için ara fosile ihtiyaç vardır. Bulunmadığı sürece geçerli değildir.
Evet.
Peki neden böyle bir cümlenin ardında insanlar hala bir mücadele verme gereksinimi hissediyorlar?
Bakın çok güzel bir noktaya değindiniz. Darwin diyor ki, kendisi söylüyor bunu yani o iddiayı ortaya atarken, eğer diyor gerçekten türler öbür türlerden yavaş gelişmelerle türemişse neden sayısız geçiş formlarına rastlamıyoruz?
Evet.
Rastlamıyoruz çünkü yok.
Evet.
Sayısız geçiş formları olmalı fakat neden yeryüzünü sayılamayacak kadar çok katmanında gömülü olarak bulamıyoruz?
O zamanlar kazma kürek var mıydı Oktar Hocam?
Var.
<laughs> İşçi de vardı, amele de vardı.
Evet.
Toprak kazabiliyorlar mıydı beni?
Evet.
Toprağı arıyorlar. Aradılar değil mi Darwin'in zamanında?
Didik didik aradı.
Dedik aradılar. Bulamamışlar.
Evet.
Bulamadık diyor adam. Değil mi? Bir daha okusana dediğini Darwin'in.
Eğer gerçekten türler öbür türlerden yavaş gelişmelerle türemişse neden sayısız ara geçiş formuna rastlamıyoruz? Sayısız geçiş formları olmalı fakat neden yeryüzünün sayılamayacak kadar çok katmanlı gömülü olarak bulamıyoruz? Niçin her jeolojik yapı ve her tabaka böyle bağlantılarla dolu değil?
Darwin'in zamanında o dedikleri mükemmel varlıkları buluyorlardı. Onlar şimdi dinozorlara şuna buna ara fosil diyorlar.
Evet.
Dinozor Bahçede yahut neresi artık oralarda kırlık <laughs> alanda gezinirken hayvan sinek görüyormuş. Sineği görünce yakalamak için ayaklarını çırpmaya başlıyormuş. Çırptıkça çırptıkça kanatlar çıkmaya başlamış hayvanda. Uzun süre içerisinde bir de bakmış uçmaya başlamış. Kartal olmuş uçmuş. Yani insaf, insaf, <laughs> yani ben utanıyorum yani insaf. Ya çocuk o da düşünüyor. Peki sinek kardeşim bak saniyede 500'den 1000 arasında kanat çırpıyor. Aklına gelmiyor mu bir hey insan? Bu sineğin kanadı 500 veya 1000 kere çırpacak şekilde olduğuna göre bu nasıl oluştu? Değil mi? Oturmuş kuşun kanadını anlatıyor ve ama uçan sinekten bahsederek anlatıyor. Yani böyle bir soru geleceğini akledemiyor bak düşünün.
Evet.
Yani bunu akledememişler. Sorunca tabii şak kalıyor. Sinek çünkü mükemmel. Bir saniyenin içerisinde 500 kere 1000 kere kanat çırpmak ne demek? Yani bir motor alet herhangi bir şey olsa yanar. Yani dayanamaz böyle bir şeye. Ve hayvanı yakalamak mümkün olmuyor sinek. Yani insan yakalamaya kalkıyor, yakalayamıyor. Müthiş akıllı hareketler yapıyor. Gayet güzel temizleniyor. Kafasının, kolunu, ayaklarını, her yerini temizliyor hayvan. Mesela tatlı bir şey olduğunu gidip ondan yiyor. Tehlike gördüğünü kaçıyor. Son derece zeki hayvan. Dinozorlar bunlara böyle yakalamaya çalışıyor. Çırpa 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 çırpa. Halbuki bizim kedi de yakalıyor bazen öyle kelebek sinek. Bizim kedinin uçtuğunu uçtuğunu biz görmedik. <laughs> Yani bütün hayvanlar sinek yakalarlar. Hiç kim hiçbir şey uçmuyor. Dinozor nasıl karar veriyordu? Uçuyor koca gövdesiyle böyle. Sonra gövdesi küçülmüş ayrıca sonradan. Yani Allah'ın bu insanları bu Darwinizme inandırması bir mucize.
Evet.
Çok büyük bir mucize. Yani nefes kesecek bir olay. Koskoca profesörler, böyle adamlar mesela bir amfi dolduruyorlar. Böyle o klasik profesör sakalları falan peşmekan oturuyorlar. Ve şu masalları gayet sakin anlatıyorlar.
Ve dinliyorlar ve inanıyorlar.
Ve huşu içinde böyle o klasik hareketler, şöyle tutuşlar falan, kimi şöyle alnında eli böyle muazzam bilimsel bir şey varmış gibi ortada. Daha sineği akledemeyecek kadar yüzeysel düşünüyorsa bu insanlar, artık ne söyleyeyim ben onlara? Yani tabii böyle aniden alabora olmak, birden yere biri olmak bunların hiç hesap ettiği bir şey değildi. Yani alan, boş alanda at koşturuyordu bunlar. Üniversitelerde, Amerikan, İngiltere üniversiteleri, Fransa üniversiteleri tamamen bunların kontrolünde. Çin, Rus üniversiteleri, her yer. Bir tane şöyle kardeşimiz çıktı, selamun aleyküm dedi. Ya siz yalan söylüyorsunuz, doğru söylemiyorsunuz, bak işin doğrusu budur dedi. Bir atlas kafalarına küt diye düşünce bunlar birdenbire bir hopladılar. Yani panik halde. Fransa kitabı yasakladı doğru ama iş işten geçti artık. Yani Atalan Üsküdar'ı geçti. Bitti olay.
Yasakladıkça daha da merak arttı. Geçenlerde bir yazar bayan çıktı ortaya.
Evet.
Neydi ismi?
Bu Mine Kırık Kanat.
Minik.
Mine Kırıkkanat. Sevimli bir tip aslında. <laughs> Biraz ama çılgın yani gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Evet.
Geçtiğimiz hafta.
<laughs> Bayağı çılgın. Ama hoş bir insan yani, böyle zeki olduğu anlaşılıyor yüzünden. Evrimle ilgili hiçbir konu söylemiyor.